Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda dün Instagram'da yaptığım, dün dediğim pazartesi günü yaptığım, ben ne kadar Instagram takipçilerim beni ne kadar tanıyor anketinin YouTube versiyonunu yapacağım. YouTube'da söyleyeceğim yani. YouTube kanalımda söylediğim birçok şeyi, YouTube kanalımda söylediğim bazı şeyleri Instagram takipçilerime sordum. Onların oyları da şimdi paylaşacağım. Bakalım kaç tanesini doğru bilmişler. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak genel olarak dediğim müzik tarzını sormuşum. Slow pop ve rap şıkları var. Doğru cevap slow pop olacaktı. beş kişi slow pop, beş kişi rap demiş. Doğru cevap slow pop olacaktı. Daha çok o tarz dinliyorum. İkinci soru. Lahmacunla ayran mı, hamburgerle kola mı diye anket yaptım. Bunu bir YouTube videomda söylemiştim tabii bunu bunu. Doğru cevap hamburgerle kola olacaktı. Ve altı kişi hamburger kola deyip beş kişi de lahmacun ayran demiş. Yani çoğunluk bilmiş. İlkinde yüzde elli. Bunda çoğunluk bilmiş. Doğru cevap vermiş. altı kişi. Okuldan kaçtım mı sorusu sormuşum. on bir kişi cevaplamış. dokuzu evet, ikisi hayır demiş. dokuz kişi kazandı. Çoğunluk kaçtığımı söyledi. Doğru zaten. Doğru cevap kazandı. Doğru cevap buldu takipçilerim. Hiç kopya çektim mi diye sordum. dokuz kişi çekti dedi. iki kişi de çekmedi dedi. Doğal olarak dokuz kişi olan kazandı. Kopya çektiğimi söylemiştim önceki videoda. Evet arkadaşlar. Hangisini tercih edeyim diye sordum bir de. Müzik, yani müzik mi drama mı önemli diye sordum. dokuz kişi müzik, bir kişi oyun dedi. Doğru cevap müzik olacaktı. Daha çok zamanımı müzik geçir, müzik neye geçiriyorum onun yerine. Sonra YouTuber sırf para için mi yoksa başka şeyler de var mı diye sordum. YouTuber'lık için sırf para için mi yapıyorsun? Yoksa başka şeyler de para var, başka şeyler de var şeklinde mi yapıyorsun diye sordum. Bir kişi sırf para için dedi. on kişi de başka şeyler de var dedi. Doğru cevap başka şeyler de var olacak. Para tabii ki de var. Ama başka şeyler de var.
Sonra şey sordum. Küçükken olmak istediğim meslek astronot mu polis mi diye. yedi kişi astronot, dört kişi polis demiş. Doğru cevap astronot olacaktı. Bunu da videomda açıklamıştım. Ve bu arada hatırlatayım. Bu söylediklerimi hepsini bu videoda açıkladım ben. Farklı videolarda, farklı video, önceki videolarımda açıkladım. Kimisi lise itiraflar videomda, lise itiraflar bir de açıkladığım var. Hakkında bilinmeyenler ikide var. Sizden gelen sorular üçte var. O üç videoda çoğunluk. O üç videoda cevaplarım bunları. İlkokul lise itiraflarım. Hakkımda bilinmeyenler iki, hakkımda bilinmeyenler, siz hakkımda bilinmeyenler üç, sizden gelenler. O videolarda cevaplarım. Gerçekten neydi söylediğimi merak ediyorlarsa o videoları izleyebilirler. O üç videoydu sanırım. Cevapları, bu sorulan cevabı olduğu video. Tekrar ediyorum. Lise itiraflarım bir. Hakkımda bilinmeyenler iki, hakkımda bilinmeyenler üç. O üçünde bu sorulan cevapların hepsini verdiğim, verdim. Dikkatli izlerseniz sıkı takipçiler şey yaptılar. Bu arada bakayım hepsine doğru cevap vermişler mi? Bir tek slow müzik, slow pop, slow rap de yüzde elli. Slow pop rap'te yüzde elli kalmış. Hamburger kolay bilmişler. Okuldan kaçtım mı bilmişler. Para için yapalım bilmişler. Başka şeyler olduğunu bilmişler. Kopya çektiğimi bilmişler. Müzik ve müzik mi oyun mu onu da bilmişler. Astronot'u da bilmişler. Yani bir tek Mustafa Pop ve rap arasında yüzde ellilik bilgim var. Onu da bilenler var. yüzde elli, beş beş. Diğerlerine doğru cevabı vermişler. Sıkı takipçiler yani. Yanlış cevap verenler de var ama çoğunluğu, çoğun, bir tek Slow Pop ve Rap'te yüzde elli karşı kalmışlar, yüzde elli olmuş. Diğerlerinde doğru cevabı bilenler çoğunlukta. Bu benim hoşuma gitti. Çoğunluk doğru cevabı bilmesi. Slow Pop ve Rap sorusunda yüzde elli, beş beş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çıkmamı, çekmemi istediğiniz video önerilerini yorumlarda yapabilirsiniz. Onları değerlendirmeye çalışacağım. Çek, kesin çekerim demiyorum ama değerlendireceğim yani. Çekmemi istediğiniz video önerilerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Değerlendireceğim onları. Güzel yorum atabilirsiniz. Olumlu veya yaratıcı yorum alabilir veya şey atabilirsiniz. Güzel yorum veya yaratıcı yorum da atabilirsiniz. Zaten YouTube bazı yorumlara şey getirdi diye biliyorum. Her yorumu atamıyorsunuz. Topluluk kuralları var yorumlarda. Öyle biliyorum. Ama siz gene at- atmak isterseniz yorum atın. Yaratıcı yorum atabilirsiniz. Veya güzel yorum atabilirsiniz. O anlamda. Zaten istediğiniz her yorumu atamazsınız. YouTube topluluk kuralları var diye biliyorum yorumlarda. Yorumlarda geldi topluluk kuralları. Arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağıyor. Sesi duyuyorsunuzdur. Dediğim gibi takipçilerim beni tanıyormuş. Bir tek bir soruda yüzde elliye kalmışlar. Onda da bilenler var da yüzde elliye kalmışlar. Diğer hepsini doğru cevaplamışlar çoğunluk. Çoğunluk doğru cevaplamış. Yani herkes değil de. Bu beni mutlu etti arkadaşlar. Cevapları merak edenler dediğim gibi asıl videolarda merak edenler lise itiraflarım bir. Hakkımda bilinmeyenler iki. Hakkımda bilinmeyenler üç. O videolara bakabilirler. O videolarda bahsetmiştim sanırım. Hepsini. Üç tane videoda ayrı ayrı konulara baş, başlayarak bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Öyleydi evet. O videolar izleyenler bilebilirler cevapları. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar.